Mahpus damına düştük dünyanın bir garip coğrafyasında. Kırık dökük sesimiz çıkar yalnızca. Yüreğimizin cidarında yankılanan bir de soluklarımız duyulur yukarılardan. Varlığımızın Yusuf'una delil olur yeşeren umutlarımız. Omuzlara yüklenmiş bir mavzer gibi Afganlı savaşçıların. Ki ne dağlar kabullendi bu yükü ne taşlar. Dayan ey miri bipervam, dayan, dayan ki sabırlı şafakları var yarınların. Sevgilerin, sevgilerin en kutsalı için zifafa girer gibi savaşa kuşanmamış, var olması için bir gülün, güllerin, Orta Doğu'nun, kanayan coğrafyanın. Ölüm, şehitlerin emzirdiği çocuktur. Büyür, büyür yüceltir bizi. Bir umut mahşerindeyiz. Bir sevgilidir artık ölüm. Aşina bir yosmadır belki ölesiye tutkun. Ey yiğit, ey miri biperva, hüzünlü gözlerle izliyor bizi Bedir. Hendeğe üç kulaç var ve muştu ve zafer sürecek bu yürüyüşümüz mahşere kadar.